Merhabalar, İnka Patent'e hoş geldiniz. Ben marka patent ve tasarım danışmanı Kemal Çetinkaplan. Bugün sizlere endüstriyel tasarım başvurusu ve süreciyle ilgili kısa bir bilgi vereceğim. Öncelikle toplum içinde merak edilen endüstriyel tasarımın ne olduğuna bir bakalım. Endüstriyel tasarım bir ürünün tümü veya bir parçasının üzerinde yer alan renk, biçim, çizim, desen, malzeme veya yüzey dokusu gibi özelliklerinden kaynaklanan ve ayırt edilebilen bütün özelliklerine denebilir. Tasarımlar hak sahibinin koruma altına almak istediği yer itibariyle müracaatı yapılabilir. Tasarım başvurusuyla ilgili süreçler şu şekildedir. Öncelikle hak sahibi aracı bir kurum veya bizzat kendisi Türk Patent Kurumu'na başvuru yapabilir. Başvuru yaptığı tarihten itibaren hak sahibinin hakları ile ilgili bütün süreçler başlamış olur. Öncelikle başvuru sisteme girer ve sisteme girdikten sonra şekli incelemeye girer. Şekil incelendikten sonra başvuru ile ilgili yenilik incelemesine gönderilir. Dosya ile ilgili bir yenilik olup olmadığı bu inceleme sonucunda kanaate varılır ve dosya ile ilgili yayın kararı verilir. Yayın süresi tasarım başvuruları için üç aydır ve Türk Patent'in resmi internet sitesinden ve resmi tasarım bülteni sayfasından takip edilebilir. üç aylık yayın süresi içerisinde herhangi bir eksiklik ve herhangi bir üçüncü kişiler tarafından itiraz olmaması halinde tasarım başvurusuna Türk Patent Kurumu tarafından tescil kararı verilir. Bu tescil kararından itibaren tasarım başvurusu başlamış olur ve kişi müracaatı ile ilgili bütün haklara sahip olur ve istediği tasarım başvurusunu kullanmaya başlayabilir. Bir diğer husus da tasarımların yenilenmesi. Tescillenmiş bir tasarımın yenilenmesi tescil tarihinden itibaren beş yıldır. beşer yıl sürelerle toplamda yirmi beş yıl koruma sağlanabilir. Başvuru sahibi yenileme ile ilgili tescil tarihinden önceki altı ay içerisinde yenileme için Türk Patent Kurumu'na başvuru yapabilir. Daha detaylı bilgi almak için w w w nokta inkapatent nokta com nokta t r web sitemizi ziyaret edebilir ve sosyal medya hesaplarımızdan bizleri takip edebilirsiniz. Hoşça kalın.